Deniz, orman, özgürlük. Orman, özgürlük. Deniz, orman, özgürlük. Orman, özgürlük. Yassıya dokunma.
MESA, TOBB, AKP, Yassıada'dan, Sivriada'dan elini çek. Bırak, ıssız kalsın. Adaların statüsü tek gecede bir torba yasayla değiştirilmiş, gizli ihaleler yoluyla siyaset ve inşaat rantına açılmıştır. Buradan bir kez daha duyuluyoruz. Milyonlarca dolarlık bir inşaat rantına açılan Yassıada ve Sivriada'nın katilleri AKP, TOBB ve MESA Holding'tir. Yassıada ve Sivriada'dan elinizi çekin. Deniz, orman, özgürlük! Deniz, orman, özgürlük! Deniz, orman, özgürlük! Deniz, orman, özgürlük!
Yassılara dokunma.
Deniz, orman, özgürlük. Orman, özgürlük. Deniz, orman, özgürlük.